Herkese merhaba sevgili izleyenler. Bir Astroloji yüz bir programı daha başlıyor diyelim. Konuğum her zamanki gibi Dilek Hanım.
Merhaba.
<laughs> Bu hafta yine bir şeyler olacakmış. Tutulma var. Uranyen tutulma.
Tutulma.
Ee, hatta siz burç yorumlarında bir cümle kurdunuz. Ne demiştiniz? Buraya not aldım. Vazgeçemediğiniz ne varsa e, Uranüs elinizden alacak dedi.
Evet.
Neyse ki vazgeçemediğimiz hiçbir şey yok.
<laughs> Yok. <laughs> Olanlar dikkat.
Aynen öyle. Varsa dikkat edin. Şimdi biz bu tutulmanın etkilerini konuşacağız her zamanki gibi. Ben başıma ne geleceğini yine her zamanki gibi çok merak ediyorum. Başlayalım. Bu Uranyen tutulma nedir Dilek Hanım?
Uranyen tutulma on altı derecede gerçekleşecek.
Hı hı.
Ay ve Güneş karşıtlığı, yani dolunay gerçekleşiyor. Kova burcu yükselirken olacak bu tutulma.
Hı hı.
İşin içinde e, Zubenelgenubi sabit yıldızı var. Uranüs işin içindeyken tabii ki haliyle bize birçok şeyi e, elimizden söküp aldırır. E, yıkımlar, depremler enerjisidir.
Uranüs'ün derdi ne peki yani bu <laughs> ne istiyor bizden?
Uran bir anda gelir, darma duman eder, sizi çıkar gider. Ve orada alacağınız e, kararlar genellikle pişman olmakla sonuçlanır. Yani onu çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü aniden gelişiyor. Bir de e, yani bu yönetici gezegen, bu tutulmanın yönetici gezegeninde yine hem Venüs hem de e, Mars gözüyle bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Mars zaten retroda ve İkizler Burcu'nda.
Hı hı.
Yani gizemli konuların ortaya çıkması.
Hı hı.
Bir şeyler sonuçlanıyor çünkü dolunay enerjisi var.
Hı.
Dolunaylar genelde bitişler ve tamamlanmalar şeklinde hayatımıza bir akış ve yön çizer. Bu tutulma da bizi hayatımızda özellikle ilişkiler konusunda, özellikle tuttuğumuz ve bırakmadığımız meseleler konusunda aşağı indirecek.
Toksik ilişkilerinizi bitirin diyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Toksik ilişki kalmayacak, bitecek.
Siz bitirmezseniz de sanırım Uranüs bitirecekmiş.
Uranüs dağıtıyor.
O yüzden bilginiz olsun.
Yani kafa göz girecek, dağıtacak ortalığı.
Aman aman.
Yani o yüzden e, hani bir dönüp e, üç dokuz hattı kendimize dönüp dönüp baktırtacak. Çünkü bir şey bilmek, öğrenmek, hissetmek, felsefi taraf e, Jüpiter ve ikizler, yani düşünce kanalları. üç dokuz hattı düşünce kanallarıdır. Yani kafamızı önümüze böyle bir ta-, takkeyi önüne, önümüze koyacağız. Ben bu ilişkinin neresindeyim? Hayatımın neresinde duruyor?
Allah.
Acaba ben seviyor muyum?
Allah.
Acaba bağımlılık mı? Sorusunu size sorduracak. Siz isteseniz de istemeseniz de. Ve, e, yine siz isteseniz de istemeseniz de bir takım dağılmalar gerçekleşecektir.
Yani Uranüs'ü dava edemiyor olmamız çok sinir bozucu.
Şimdi <laughs> Uranüs'ü dava edemiyorsunuz, evet.
Yani işimiz gücümüz var, geliyor ve darma duman edecek falan diyorsunuz. Ayıp değil mi ya? Yani keşke kendisiyle konuşabilsek. Konuşur, konuşarak anlaşabiliriz bence.
Ya bilmiyorum, zor.
Çünkü ikna edebilirdik. Zor.
Ya özellikle Uranüs e, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, e, seksen mesela yetmiş yedi o dönemde e, doğan kişilerin haritalarındaki Uranüs dereceler açısından karşıtlık yapıyor.
Hı hı.
Yani özellikle onların hayatlarında aniden deprem etkisi getirecek bir takım konular da oluşacaktır. Yani
Kaç yaşında oluyorlar işte onlar? kırk yaş üstü kendine dikkat etsin.
kırk yaş üstü, <laughs> kırk üç kırk arasındaki o bant.
Bir şeyler geliyormuş. Dilek Hanım diyor.
Ha, yani <laughs> bu bant biraz daha dikkat etmeli.
Ben demiyorum.
Özellikle, e, bağımlılıklar konusu gündemde.
Hı hı.
Burayı daha dönüştürüp değiştirmesi lazım. Kova burcu yükseliyor ve Kova hani o aksa çok yakın bir yerde Satürn var.
Hı hı.
Satürn bu, e, şimdi karşıt düşünün ip gibi. Bunu apex yapan, yani üçgen yapan, üçgenin ucunda duran bir Satürn'den söz ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani topraklama enerjisidir.
Hı hı.
Bizi topraklayacak. Ne konuda Satürn ne yapar? Özellikle sorumluluklardır. Demek ki sorumluluk, e, çizgisinde duruyor. Yani kendine ait sorumluluklara şöyle bir dönüp baktıracak. Ben ne yapıyorum? Ne hissediyorum?
Genel olarak hep bir şeyleri sorgulayacağımız bir an galiba.
Özgürleşme anlamında özellikle. Evet, sorgulaşma, sorgu, sorgu enerjisi çok daha yoğun ve gündemde olacak.
Hı hı.
Ee, global manaya hiç girmiyorum. Gerçekten sıkıntılı konular var.
Girmeyin. C I A, M I A.
Zubenel Ganibi <laughs> Zubenel Ganibi'den söz ediyorsak eğer işin içinde e, hani Zubenel Ganibi gerçekten çok şiddetli bir yıldızdır.
<laughs> Buluştur, bulaştırmayın bizi.
Allah'tan on altı derecelerinde biraz daha hani kötünün iyisi kıvamında. Ee, bize ne getirir? Özellikle pedofil konular, e, uyuşturucu, alkol, e, yani aklınıza gelebilecek kötü, olumsuz, pislik ne varsa bunu böyle bir kazıyacak.
Uf. Bütün pislikler.
Zubenel Ganibi'nin de en önemli özelliği o. Sen bu tarz oluşumların içindeysen ha ben seni ifşa eder ortaya çıkarırım demek.
Hı hı. Ortaya çıkarma.
Tabii ki. Bu bir şekilde derin derin temizlik, derinlik, derinliklere ineceğiz.
Güzel.
Kova şey çok özür diliyorum. Akrep boğa hattı. Akrep boğa hattındayken haliyle bize maddi meseleleri önümüze getirecektir.
Hı hı.
Maddi ölçütler, gözle görülür, elle tutulur, real bakış açısı.
Hı hı. Hı hı.
Bunları biraz daha dinamik e, halde hissedeceğiz. altı aylık bir döngü açılıyor önümüze. Bu altı aylık döngülük süreçte altı aylık döngüde de özellikle e, ikinci bir tutulma daha var Mayıs ayı.
Hı hı. Ben de onu soracaktım ne kadar sürecek diye.
Onu hazırlayacak bize.
Mayıs ayı seçimlere denk geliyor. Dilek Hanım ne diyorsunuz?
Heh, işte böyle bir şey, öyle bir şey yani sonuçta hani e, haklının haksızdan biraz daha ayrıldığı, Kendimizi çok daha e, net bir sulara çektiğimiz.
Söyleyin.
Evet, acılı olacak belki. Hepimizin hayatında bir acı taraf var. Dokunamadığınız, yaklaşamadığınız, ya ben sonra hallederim ya filan dediğiniz konular var ya, işte onları iyi bir düşünün hayatınıza.
Hı hı.
Çekin. İşte onlar hakkında gerçekten de bir sorguya çekeceğiz kendimizi.
Hı.
Bunları temizleyeceğiz.
Kaçamayacağız daha fazla yani.
Yok, daha fazla kaçan artık çıkamayacaksın diyor yani işin içinden.
Bitti.
Özellikle haritalarınız da buna el veriyorsa bu tarz konularda size e, olumsuz gelen, sizi aşağıya çeken tüm toksik ilişkiler.
Yüzleş diyor.
Bunu sadece sevgi ve aşk olarak düşünmeyin.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi bitiyor.
İnsanlar eşyaya da bağlanıyor Dilek Hanım.
Tabii tabii tabii.
Ya atamayan insanlar, senelerce biriktiren insanlar.
Tabii canım, tabii ki de. Artık onları da <laughs> gönderir. Belki çöp evler çıkacak ortaya dediğin gibi.
<laughs> Peki, e, ne kadar süreceğini konuştuk ama e, bu tutulmalar genelde bazı burçları daha fazla etkiliyor.
<laughs>
Siz bahsediyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu Uranyen tutulmada hangi burçları daha fazla ne yönde etkileyecek?
Hı hı. Şimdi sabit bir hattı olduğu için yani sabit tüm burçlar etkilenecektir. Aslan, kova, boğa, akrep. E, İlk başta muhataplarımız onlar.
Hı hı. Hı hı. Yine ben varım.
<laughs> Hedeftekiler onlar.
Beni de hiç geçmiyor. Yani beni de hiç teğet geçmiyor bu tutulma.
<laughs> Seninle biri geçmesin yok.
<laughs>
<laughs> Ee, de, şey değişken burçları biraz daha şöyle teğet geçecek.
Hı hı.
Ama iş işin içinde hani yengeç mesela su grubu olduğu için orayı biraz daha hani yumuşak geçiş yapabilir.
Hı hı.
Çünkü hani sekstil ve üçgen yapıyor. Ha, sekstil üçgen yaparken de hızlı bir şekilde hayatına getirebilir.
Hı hı.
Olumsuzluklar. Yani bunu olumlu olumsuz şeklinde değerlendirirsek orada biraz tökezleriz.
Hı hı.
O yüzden akış ne kadar hızlı ne kadar yavaş buraya dönüp bakmak gerekiyor. Bakalım hayatlarımıza bir şeyler geliyor sağlamından.
Akrep, e, yükselen akreplere ne olacak? Tam ben oraya. <laughs>
<laughs> Bütün detayları haftalık burçlarda söylemiştim zaten.
Hı hı.
Özellikle akrep burçları, e, onların ilişki hattı sonuçta.
Evet.
bir yedi hattı ilişkilerle ilgili de özellikle büyük sınavlar bekliyor yani akrepleri.
Siz uzun süredir bu ilişkilerle ilgili beni uyarıyorsunuz. Daha bir şey de gelmedi ama ben korkuyor, eve kapattım kendimi. <laughs>
Yok, o kadar değil. Yani o bir anda gelir. Şöyle bir şey var. Uranüs'ün, şuna dikkat edin. Uranüs'ün etkisi var. Uranüs varsa orada bir pişmanlık da vardır arkasında.
Hı hı. Hı hı.
Yani hayatınızdan bir şeyi söküp atacaksınız tamam ama illa ki de illa <laughs> pişman edecektir sizi. Yani burası acılı bitecek yani, anlatabiliyor muyum? Ya da yepyeni bir ilişki başladı.
Bir de vize dönemine denk gel.
Bir de <laughs> Bir de yani aniden bir ilişki geldi hayatınıza, Uranüs'ün etkisi bu. Burada biraz daha soru işareti bakmamız gerekiyor ister istemez.
Emin olmayalım hemen diyoruz.
Emin olmayın, ölçüp bir tartın.
Gerçi ben zaten emin olabilen bir burçta değilim bildiğim kadarıyla ama.
Ama akrep, akrep, akrep emin olur, ikna olmaz. <laughs>
<laughs> Bu güzel bir cümle olmadı mı? Akrep emin olur, ikna olmaz.
Yani ikna olmaz sonrası.
Bunu yazalım bir yere.
<laughs> Eminse başka türlüsüne de ikna olmaz yani.
<laughs>
Böyle bir konu var.
Peki o zaman şöyle toparlayalım mı? Bir pişmanlık geliyor.
Tabii. Pişmanlık getirebilir.
Bir dağılacağız.
Bir daha alacağız.
Kesin.
Hı.
Kesin dağılacağız yani.
Hı hı.
Bekleyelim. Bir acı yaşayacağız.
Hı hı.
Acılı bir süreç.
Aniden, aniden ve hızlı.
Aniden. Bu da önemli.
Bir anda bitişler, kopuşlar.
A- Anında bir şey gelecek pat diye.
Hı hı, evet.
Biz hiç beklemezken gelecek.
Evet. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi haritalarımızı yokladığımızda Uranüs, biz bir de astrolog arkadaşlarla konuştuğumuzda Uranüs geliyor. Ee, Uranüs için şöyle bir şey var.
Kaç. <laughs>
<laughs> Hayır. Ondan ziyade Uranüs için şöyle bir şey söyleriz.
Pistol aşağı mı?
Hani aklına gelen şey bil ki o değil.
O nasıl oluyor ya?
Aha, işte böyle bir konusu var Uranüs'ün. Yani o yüzden şöyle gelecek de şöyle hesap, hesap yapmayın Uranüs'e. Uranüs hesap ya tutmayacak yani, aynen öyle.
Yaptığın hesap tutmayacak diyor. Aklında, kafanda kurduğun gibi yaşanmayacak.
Yok, hayır, yaşanmayacak.
O yüzden üzülmemek istiyorsan kurma, hesaplama.
Kurma. <laughs> Kurma, hesaplama. Ee, esnek olun, akışta kalın. Sadece bunu söylerim. Esnek olun ve akışta kalın. Eğer gitmesi gereken bir şey varsa da e, uzun süredir sallanıyorsa elinizde, ha gittim ha gideceğim diye bırakın gitsin. Bırakın, çünkü geri dönüşü de belki çok daha rahat olacaktır. Bir bırakmayı öğrenmeliyiz hep beraber.
Peki. Yine bir şeyler oluyor. <laughs> Ben artık kaldıramaz duruma geldim. Bu tutulmalar, yıldızlar, bir şeyler çarpıyor çarpıyor geçiyor belli ki.
Hı hı.
Neyse ki hayat devam ediyor.
Tabii ki de. Çok şükür.
Çok şükür.
<laughs>
<laughs> Bir Astroloji yüz bir programını daha böyle bitiriyoruz. Dikkatli olun efendim. Dilek Hanım'ın tavsiyelerine uyun. <laughs> Üzülmeyin, üzülmeyin diye yapıyoruz bütün bunları, uğraşları.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İyi günler, iyi haftalar diliyoruz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Sevgiler.
Sevgiler.